Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Exxen'le ilgili bir video ile geldim. Ee, Exxen'le ilgili videoda neler var? Exxen'in bu yıl kendine kattığı yenilik ve güzel bir sürprizi var. O da futbol severler için. Onunla ilgili bahsedeceğim şeyler var ve Exxen'in içinde dizilerden, programlardan biraz gezinip sizlere bu yılki durumunu aktarmak için karşınıza çıktım. Arkadaşlar, Exxen'in genel durumundan bir bahsedeyim öncelikle. Şöyle ki Exxen kurulalı yaklaşık bir yıl kadar bir süre oldu. Exxen bildiğiniz üzere bir dijital platform, Netflix, Blue T V gibi. Bu dijital platformda bir sürü dizi, program, işte eğlence programı, belgesel gibi, hatta çocuklarla ilgili de programlar var. Bu tarz programların olduğu bir dijital platform. Exxen'in kurucusu Acun televizyonda başarısını kanıtlamış bir kişi olarak bu dijital platforma da el attı ve bu tarz bir platform kurdu arkadaşlar. E, bu başarısı bana göre bu platformda da devam etti. Çünkü e, en son açıklanan rakam yaklaşık bir milyon üye kadar e, söylendi. Yani Exxen'e bir milyon kişi üye olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar, Exxen'de bu yıl ne olacak? En önemli gelişmelerden bir tanesini söyleyeyim. O da futbol severler için olacak. Acun Avrupa Liglerinin maçlarını Exxen'de yayınlama hakkını aldı ve bunları bizler için yayına sunacak arkadaşlar. Avrupa Ligi dediğimiz öncelikle Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorum arkadaşlar. Sonrasında UEFA Ligi ve yeni başlayan Avrupa Konferans Ligi de Exxen'de olacak. Tabii ki bunun da bir ücreti var arkadaşlar. Normal Exxen üyeliğinin dışında spor paketi için bir ekstra ücretlendirme olacak. Onu da videonun devamında sizlere anlatacağım. Bir önceki Exxen inceleme videosunda arkadaşlar nasıl üye olunur bundan bahsetmiştim. Fakat üyelik iptalinden bahsetmemiştim. Tabii o videoma gelen yorumlar oldu ya da diğer sosyal medyadan bana ulaşan arkadaşlar oldu. Exxen üyeliğini nasıl iptal ederiz diye. Arkadaşlar o da şu şekilde. Exxen ana sayfasında üyeliğimizin açık olduğu sayfadan bahsediyorum. Hesap ve ayarlar kısmına geliyoruz. Ee, orada aboneliklerim kısmına tıklıyoruz. Onun yanında da aboneliğimi iptal et var. Ona tıklıyoruz ve üyeliğimizi iptal ediyoruz. Arkadaşlar bu söylediğim web için aynı şekilde üyeliğimizi mobil uygulamadan da iptal edebiliriz. Bir de bahsetmek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Exxen yurt dışında da gösterime başladı. Peki yurt dışında nasıl abone oluruz? Onu da yine web üzerinden bağlanarak üye ol kısmından üye olabiliriz arkadaşlar. Tabii yurt dışındaki ücretlendirme biraz daha farklı. E, aylık olarak reklamlı olanı beş euro ya da altı dolar. Reklamsız olanı ise on euro ya da on dolar olarak ücretlendirilmiştir. Yine Türkiye'deki gibi kredi kartıyla ödeme işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Acun'un Exxen üzerindeki planlarından bir tanesi de Türkiye'deki gelişimini tamamladıktan sonra Amerika'da global içeriklerle Exxen'i devam ettirmek arkadaşlar. Exxen'i mobil uygulama olarak artık tüm cihazlarda indirip kullanabiliyoruz. Play Store, App Store ve App Gallery'de bulabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi web üzerinden Exxen'i biraz inceleyelim. Birkaç program hakkında sizinle konuşalım. Arkadaşlar şimdi bir de Exxen'e girelim ve Exxen üzerinde hangi programlar başladı ya da işte başlayacak, devam edenler ya da devam etmeyenler, onlar üzerinde konuşalım. Videonun başında da söylediğim gibi Exxen'e bir e, bu yıl bir yenilik var. E, Avrupa Konferans Ligi, UEFA Ligi ve Şampiyonlar Ligi maçları eklenecek. Onların ücretlerini de göstereceğim sizlere. Şimdi ana sayfada zaten bunu tanıtıyor. Öncelikle ben bir dizilerden başlamak istiyorum. Şimdi keşfete bastığımda diziler kısmına geldim. Dizilerde benim mesela ilgimi çeken ya da işte bahsetmek istediğim diziler var diyeyim. Bunlardan ilginç bazı olaylar. İbrahim'i biliyorsunuzdur. Onunla ilgili bir komedi dizisi on bölümlük yayınlandı ve devam edip etmeyeceği ile ilgili şu an herhangi bir açıklama yapılmadı. Ama eğlendiğim güzel bir diziydi arkadaşlar. Ben izledim. Sonrasında şöyle, işte bu benim masalım. Evet, bunun çok daha iyi olacağını bekliyordu herkes diyeyim. Bence çok iyi gitmedi ve devamının çekilip çekilmeyeceği e, muhtemelen çekilmeyecek arkadaşlar. Bu da böyle sekiz bölümle şu an için bitmiş gibi görünüyor. Dizilerden devam ederken bir yeraltı sitcom'unu gördüm ve onu tıklıyorum. Bir yeraltı sitcom'u arkadaşlar Hasan Cankaya'nın bir dizisi, yani başrolde onun olduğu. E, dizinin konusu zaten yazıyor. Ailesiyle birlikte yaşayan e, bir gencin, işte dar gelirli bir gencin komedyen olmak istemesi konusu bu. Bunun üzerine çekilmiş on bölümlük bir dizi var. E, muhtemelen bu da devam etmeyecek gibi görünüyor. E, sonrasında Gibi dizisi var arkadaşlar. Gibi dizisini seven belli bir kitle var. Bu da bir komedi dizisi ama ben beğenmedim <laughs> diyebilirim. Yani çok fazla olay sarpa sarıyor. Kendi aralarında da çok tartışıyorlar. Dizi eğlenceli ama beni nedense bir şekilde sarmadı. Artık bu sizlere kalmış tabii ki, zevk meselesi diyeyim. Ardından Şeref Bey var. Bu Haluk Bilginer kendini kanıtlamış şey bir oyuncudur yani. Onun çektiği bir dizi olduğu için, yani Haluk Bilginer oynadığı için benim çok ilgimi çekmişti. Ben izledim ama on bölümden sonra devamı gelmedi arkadaşlar. Devam edip etmeyeceği yeni sezonda şu an için net değil. Ardından Hükümsüz. Hükümsüz'ün şöyle bir konusu var arkadaşlar. Günümüzde yani gerçek hayatta işlenen kadın cinayetlerini ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bunu da dizi haline getirmişler. Bu tarz cinayetler çok fazla olduğu için kadın cinayetinin bir konuda ya da bir yerde gerçekten haykırarak anlatılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben beğendim. Gibi'den bahsettim arkadaşlar. Sihirli Annem. Sihirli Annem e, geldi on beşinci bölüme.
Ve otuzuncu bölümde final yapacağı söylendi. Sonra şu programlara geleyim. Buradan devam edelim işte. Ee, talk show filtresiz zaten bu, bu adamın belli bir kalitesi var ya. Tolga Çevik gidiyor yani. Hani yıllardır. Ve Tolga Çevik'i bu platformda görmek güzel. Programlar diye tıkladım ve buradan kimi gösteriyorum? Konuşanlar. Evet, biraz <laughs> talk show. Gerçekten bir talk show. Hasan Cankaya e, biraz bir belden aşağı vuruyor. Evet, artı on sekiz konuşmalar çok çok e, güzel olmasa da yani sorduğu programda insanlara sorular soruyor. Gerçekten bir eğlence çıkıyor ortaya millet. Milleti kırıp geçiriyor diyebilirim ya. Şu, şu görüntüde de gördüğünüz gibi Hasan Cankaya Exxen'in şu an number one, yani birincisi ve gerçekten e, Exxen için damga vurmuş programlardan biri. Zaten Hasan Cankaya e, şöyle oldu. Acun'un Exxen için yapmış olduğu en büyük hamlelerden bir tanesidir. Neden? Çünkü Hasan Cankaya zaten bir geçmişi vardı ve tam YouTube'da parladığı anda Exxen'de o dönemde kuruldu. Direkt Hasan Cankaya'yı Exxen'e çekerek Acun yapabileceği Exxen için en büyük şeylerden birini yaptı bence. Programlar diyeyim, böyle hani kategori olarak gideyim. Zeynep Bastık ve konukları. Arkadaşlar müziği seviyorsak, Zeynep Bastık'ın, özellikle Zeynep Bastık'ın da sesini bayılıyorsak ki ben çok seviyorum. Bu programı izleyin, dinleyin, eğlenirsiniz. Talk show, evet, yani konuşuyorlar, sohbet var ama eğlence var, müzik var ve gerçekten e, diyorum ya, eğlenceli bir program, bunu da çok sevdim. Programlara tekrar geldim. E, programlara geldim. Enes Batur'u geçemeyeceğim arkadaşlar. Enes Batur'la buluşma. E, Enes Batur arkadaşlarıyla birlikte e, eğlenceli bir program ortaya çıkarıyor. Yarışıyorlar, e, puan toplamaya çalışıyorlar gibi. Enes Batur'u zaten tanıyoruz. Yanındaki arkadaşları da gördüğünüz gibi e, şu an gündeme oturmuş isimler arkadaşlar. Onlarla birlikte güzel bir program ortaya çıkarıyorlar. Devam ediyor, bölümleri yayınlanıyor. Ee, arkadaşlar Enes Batur'dan bahsetmişken burada söylemek istediğim bir şey daha var. Ee, bu platforma Acun'un yapmak istediği ya da yaptığı e, trend kişiler, yani o an gündemde olan kişileri çekmek istedi ve bunları Enes Batur'la işte Hasan Cankaya, Zeynep Bastık gibi isimlerle hemen hemen tamamladı. Ama bir eksik kişi var bence. O da Reynmen. Arkadaşlar Reynmen'le bir anlaşma yapacaklardı fakat o anlaşma nedense artık aralarındaki her ne olduysa o anlaşma bozuldu. Reynmen bence bu platform için bir eksikliktir. Arkadaşlar garaj var. E, Garaj Exxen Yani bilmiyorum bilir misiniz ama benim yakından takip ettiğim kişilerden birisi, özellikle YouTube'da, zaten ben de YouTube'da devam ettiğim için ve araba videoları yoğunlukla çektiğim için Doğan Kabak benim favorilerimden. Doğan Kabak'ı bilirsiniz ya da bilmeyenler için söyleyeyim, bir rally pilotu. YouTube'da işte diğer sosyal medyalarda oldukça aktif bir kişilik ve burada da yani işte reality, yaşam, otomobil gibi bir programla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar güzel programlar var. Akıl oyunları var. Mesela akıl oyunlarını e, şeyden bilirsiniz. Yeteneksizsiniz Türkiye'de birinci çıkmışlardı arkadaşlar. Onların bir programı. Sonrasına e, ya işte söylediğim gibi işte gündemdeki isimler yani Ali Biçim, Mesutcan, ya hani böyle çok es geçemiyorum. Bu, bu kişilerin belli bir kitlesi var sonuçta. Onları takip eden arkadaşlar da muhtemelen Exxen'de izleyerek devam ediyorlardır. Sonrasında arkadaşlar belgesellere geldim. Belgesellerde işte Müslüm Baba belgeseli var. Ee, İslam ve Kadın var. Ee, iki bin sekiz Milli Takım Hikayesi var. Aile belgeseli var. Ee, bunun gibi. Şimdi çocuklara da geleyim, bahsedeceğim. Ana sayfada şeyler var. Çünkü çocuklarda da Kral Şakir Cumburlop biz hemen izledik. Benim ufaklıklar Kral Şakir meraklısı. Sonra Kral Şakir Mikrop Avcıları e, gibi filmler var. Maşa ile Koca Ayı. Süper Bir Takım'da çok güzel ve e, bölümleri var. Onu da şöyle göstereyim. Bölüm bölüm yayınlanan bir dizi diyebilirim arkadaşlar. Şimdi zaten şurada da çocuk bölümü de var. Oradan da seçip hani çocuklarımız diğer programları görmesin diyorsak buradan da onlara böyle bir şey açabiliriz. Şimdi ben ana sayfaya bir geleyim. Ana sayfada bahsedeceklerim var. Ee, buna gelmeden önce Leyla Mecnun diyorum arkadaşlar ve susuyorum. Ee, benim yıllar öncesinde izlediğim ve bayıldığım Leyla Mecnun e, bu yıl bize Exxen sürpriz yaptı, Acun sürpriz yaptı ve Leyla Mecnun'u yeniden canlandırdı, yeniden hayata geçirdi arkadaşlar. Birinci bölümü ben izledim. Yine aynı kalitede olduğunu gördüm. Çok beğendim. Sizlerin de izlemesini tavsiye edeceğim. Yani komedi dizisi, hiç izlemediyseniz Leyla Mecnun'u tamamlayın. Gelin Exxen'de yeni bölümlerini izleyin arkadaşlar. Ee, tekrardan ana sayfaya döneceğim. Arkadaşlar Exxen'in bu yılki bombalarından bir tanesi de, hatta en büyüğü diyebilirim, Exxen Spor'a e, eklendi. Yani nedir bu Exxen Spor'a eklenen? Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi Exxen'de yayınlanacak arkadaşlar. Ee, yayınlanmış olanlardan arkadaşlar Shakhtar Donetsk, Monaco ya da işte P S V Eindhoven, e, Benfica maçı gibi maçların sonrasında burada tekrarında izleyebilirsiniz. Exxen'in üyelik ücretleri var tabii ki bildiğiniz gibi. Ee, ben üye olduğumda Exxen'e reklamlı paketini dokuz liradan, dokuz doksandan olmuştum. Şimdi Exxen Spor'a tıklayalım. Şimdi bunun üyelik paketi değişecek arkadaşlar. Normal, e, yani Exxen'in normal içeriklerini kullanmak istersek yine eski paketten devam edebiliyoruz. Ama Exxen Spor'a üyelik biraz daha farklı fiyatlar. Onu da şöyle göstereyim. Reklamlı olan paket yine aynı şeyleri kullanabiliyoruz. Hani diğer dizileri, çocuklara olan özel içerikleri kullanabiliyoruz. Onun dışında UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans maçları, Konferans Ligi maçları, UEFA Süper Kupası maçları arkadaşlar. Şimdi bunları takip edebiliyoruz. E, reklamlı olursa sezonluk paket. Yani bu yıllık olarak değerlendireceğiz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? E, otuz dört çarpı on iki, yani yıllık bir e, paket seçmiş oluyoruz. Ben bir paketi seçeyim, size göstereyim. Ödeme adımına geç diyorum. O zaman işte hani ödemeyi yapacağımız zaman e, reklamlı olan yüz on sekiz lira Exxen Spor. Yani yıllık bir ücret ödersek aslında o yüz on sekiz lira. Ama biz Exxen Spor'u da kaydettiğimiz için o da iki yüz doksan sekiz, yani üç yüz lira, toplamda dört yüz on sekiz lira gibi bir yaklaşık bir rakam oluyor. Onu tek çekim ya da on iki ay taksit yapabiliyorsunuz. Şimdi ben geri döndüm. Exxen üyelik ya da Exxen Spor üyelik. İncele diyorum. Tekrardan buraya döndük. Bunu aylık paket olarak da seçebilirsiniz. Hani taahhüt yok, istediğiniz zaman iptal. Aa, evet yazıyor zaten. Bunu da iptal edebilirsiniz. Böyle olursa aylık o zaman elli liraya geliyor. Ama yıllık seçerseniz otuz beş liraya geliyor. Bu reklamlı paket. Reklamsız olan ise sezonluk paket kırk beş lira diyeyim yaklaşık. Aylık paketi, yani taahhütü olmayan pakette altmış liraya geliyor arkadaşlar. Ha, ben yıllık bilmiyorum, izler miyim izlemez miyim, kaliteyi görmek istiyorum derseniz elli liraya reklamlı, altmış liraya da reklamsız paketi seçip bir ay üye olursunuz, denersiniz arkadaşlar. Bu sizlere kalmış. Bunun dışında mesela e, hiç Exxen'e üye değilsiniz ama spor paketini almak istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Dizi ve eğlence paketlerini incelediğim ben size. Bu da Exxen'in normal üyelik kısmı. Şimdi ana sayfaya geleyim arkadaşlar. Bu cuma, yani bugün de e, yayınlanacak olan birkaç program var. Onu da açmışken size söyleyeyim. Arda bu cuma diyor. Yani bugün yayınlanacak arkadaşlar. Çünkü videoyu öncesine çektiğim için. yüz üç gol. Bu da seksen sekiz seksen dokuz yılındaki Fenerbahçe'nin bir belgeseli diyeyim arkadaşlar. O da bu cuma yayınlanıyor. Ardından Pascal Nouma'yı herkes de ardından Pascal Nouma'nın da bir belgeseli cuma günü yayınlanacak arkadaşlar. Arkadaşlar Exxen içerisinde göstereceklerim bu kadar. Şu ana kadar gözlemlediğim birkaç tane de eksiği var. Onları da şimdi sıralayacağım sizlere.
Arkadaşlar, Exxen'in güzelliklerinden bahsettik, programlarından da bahsettik ama birkaç eksiği var. Bu benim gözlemlediğim, belki e, farklı eksiklikleri de vardır ya da e, sadece bunlarla sınırlıdır bilmiyorum ama bence en büyük eksikliklerinden bir tanesi şu arkadaşlar. E, bir dizi ya da bir film, bir program izlerken e, yayın sesi bana biraz kısık geliyor. Bunu neye göre kıyaslıyorum? Yayın sesi kısık geldiğinde sesini artırıyorsun. Ardından reklam giriyor. Reklam girdiğinde ses tavan yapıyor. Bunun arasında bir dengesizlik var. Bu mobil uygulamada da geçerli, web tarayıcı üzerinde de geçerli. İkinci eksikliği ise Android'de kullandığım için söylüyorum. Mobil uygulaması donuyor. Sık sık donuyor arkadaşlar. Bazen gün içinde iki üç defa donduğu oluyor. Bazen birkaç gün donmuyor ama ağır çalışıyor. Yani bu biraz daha hızlandırılabilir. Üçüncüsü ise yine mobil uygulama üzerinden söyleyeceğim. Bir videoyu izlerken video ola ki arada dondu ya da internet gitti, bir şekilde orada durakladı. Bazen hata olarak hata kodu verip kapatıyor. Ardından biz uygulamayı kapatıp açıyoruz. O programı kaldığı yerden değil en baştan başlatıyor. Tabii ki reklamlı bir yayın aldığım için reklamları geçmesini bekliyorum. Geçiyor arkadaşlar, ilerletiyorum ama istediğim yere gelmeden tekrar hata kodu alıyorum. Bu muhtemelen mobil uygulamada bir, birkaç eksiğin olduğu anlamına geliyor. Bu eksikliklerin de en kısa zamanda giderilmesini ümit ediyorum. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Exxen videosunun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.